Merhaba arkadaşlar, bugün burada gördüğünüz kişileri sorguya çekeceğiz ve tralala tralala çukuruna atacağız arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki şüphelerden bazıları çok büyük bir suç işledi. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Bebek Sonic'i öldürdü. O yüzden arkadaşlar biz de şehirdeki tüm suçları toplayıp buraya getirdik. Tüm şüphelileri tralala tralala çukuruna atacağız. Neyse arkadaşlar, çok konuşmadan hemen başlamak istiyorum. Çünkü arkadaşlar Bebek Sonic'i kim öldürdüyse hemen o suçluyu bulmak istiyorum arkadaşlar. Bebek Sonic'e bakın ya, yazık, polislerle toplanmış. Neyse şu sandıktan hemen silahları alayım. Evet, burada bir tane silah var, İlk bunu kullanmak istiyorum. Sırayla gideceğim için ilk önce Titan Televizyon'la başlamak istiyorum. Titan Televizyon, söyle bakalım dün gece neredeydin? Çünkü Bebek Sonic dün gece ölmüştü. Yoksa sen mi öldürdün Bebek Sonic'i?
Hayır, ben asla öyle bir şey yapmadım. Ben dün gece karımla birlikte televizyon izliyordum. Hatta karım arkanda, ona da söyleyebilirsin. Biz öldürmedik onu.
Titan Televizyon, bakalım gerçekten doğruyu mu söylüyorsun göreceğim. Arkamda demiştin değil mi? Evet. Sen Titan Televizyon'un eşi olmalısın. Neyse söyle bakalım, Titan Televizyon doğru mu söylüyor? Onun dedikleri doğru mu?
Evet, doğru söylüyor. Biz katil değiliz. Biz dün gece Titan Televizyon'la dün gece televizyondan dizi izliyorduk. Gerçekten doğruyu söylüyoruz. Yalan söylemiyoruz.
Tamam Titan Televizyon. Tamam tamam, size inanıyorum Titan Televizyon. Daha aşağı yatmayacağım. Arkadaşlar eğer Titan Televizyon ve eşi yalan söyleseydi onları tralara tralanın çukuruna atacaktım. Arkadaşlar şuna bakın. Dikkatli geçeyim de şuraya düşmeyeyim. Evet arkadaşlar, şüphelileri buraya atacağım. Şuna bakın ya. Neyse şimdi sırada kim var? Bilim adamı Skibidi Tuvalet. Evet evet. Bir saniye arkadaşlar. Bebek Sonic'i bu öldürmüş olabilir. Bilim adamı Skibidi Tuvalet. Söyle bakalım dün gece neredeydin?
Senin de dediğin gibi ben bir bilim insanıyım. Ben çok önemli bir şeyle uğraşıyordum. Ama neyle uğraştığımı size söyleyemem. Anladınız mı? Bu çok önemli bir şey.
Bilim adamı Skibidi Tuvalet, çabuk neyle uğraştığını söyle. Eğer söylemezsen seni tralara tralanın yanına atarım, anladın mı beni? Hemen bana neyle uğraştığını söyle. Arkadaşlar belki çok kötü bir şeyle uğraşıyordur. Hemen söyle bana neyle uğraşıyordun?
Bekle bekle, atma, tamam söylüyorum. Of ya, tamam söylüyorum ama beni tralala trallanın yanına atma. Ben öyle bir şeyle uğraşıyordum ki bunu sadece sana söyleyeceğim, tamam mı? Ama kimseye söylemeyeceksin. Ben bir tane iksir yapmaya çalışıyordum. O iksiri icat ettikten sonra tüm dünyaya virüs bulaştırmaya çalışacaktım. Tamam mı? Söyledim işte. Sakın beni tralala trallanın yanına atma.
Ulan bir saniye, sen ne dedin lan az önce? Tüm dünyadakilere virüs mü bulaştıracaktın? Ulan sen nasıl bir bilim adamısın lan? Sen bilim adamı falan değilsin lan. Yalan söyleme bana. Şimdi seni tralara tralanın yanına atayım da seni gebertsin. Git bakalım, evet. Ulan bir de bana saldırmaya başladı lan, düş düş. Lan düş artık. Evet. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir de bana saldırmaya çalışıyordu lan. Ulan beni aşağıya atmaya çalışıyordu. Neyse izleyelim bakalım tralala tralala şimdi nasıl gebertecek onu.
Arkadaşlar gördünüz mü? Ulan tralala tralala bilim adamı skibidi tuvaleti yedi lan resmen. Arkadaşlar gördünüz siz de. Neyse şimdi sırada kim var? Bir saniye, senin adını bilmiyorum ama sanki seni bir yerden tanıyorum gibi. Neyse söyle bakalım, dün gece neredeydin, yoksa bebek Sonic'i sen mi öldürdün?
Evet, Bebek Sonic'i biz öldürdük. Ama sana şunu söyleyeyim ki yanımda birisi daha vardı. Aslında Bebek Sonic'i ben öldürmedim. Bebek Sonic'i öldürecek kişiye yardım eden kişi bendim. Yani Bebek Sonic'i birisi öldürdü. Evet ama onu ben öldürmedim. Ama yine de ona yardım et. Ne de bu suçun içinde ben de varım. Ama Bebek Sonic kim öldürdü onu sana söylemeyeceğim. Asla söylemeyeceğim. Asla.
Ulan demek ki bebek Sonic'i birisi öldürdü. Sen de ona yardım ettin ha. Şimdi beni iyi dinle. Eğer bebek Sonic'i kim öldürdüyse onu bana söylersen seni aşağıya atmam. O kişiyi aşağıya atarım, tamam mı? Ama eğer söylemezsen seni tralala tralala'nın yanına atarım. Az önce izlediğin gibi bilim adamı Skibidi tuvaleti nasıl yedi, seni de öyle yer, anladın mı?
Hayır, asla söylemeyeceğim. Beni aşağıya atamazsın. Öyle bir şey yapamazsın bana.
Demek atamam ha. Al lan sana. Evet arkadaşlar aşağıya attım onu. Bakalım tralala tralala ne yapacak ona, izleyelim.
Hayır, gelme. Hayır. Git uzaklaş benden. Lütfen beni yeme, yalvarırım.
Oha arkadaşlar gördünüz mü? Ulan nasıl da bağırıyordu beni yeme diye. Neyse diğer suçluya geçeyim diyecektim de. Ulan arkadaşlar şunun tipine bakın lan. Bu da skibidi tuvalet. Evet ama bu herhalde asker skibidi tuvalet. Evet ulan asker skibidi tuvalet. Söyle bakalım dün gece neredeydin?
Sana hesap mı soracağım lan ben? Ulan bu elimdeki füzeleri görüyor musun? Eğer bana hesap sormaya devam edersen bunu sana atarım, anladın mı? Bana hesap soramazsın. Bırakın gideceğim ben. Eğer bırakmazsanız bu füzeleri size atarım. Anladınız mı beni?
Ulan sen beni tehdit mi ediyorsun lan? Al lan sana. Arkadaşlar evet aşağıya attım onu. Bakalım ne yapacak tralala tralala.
Hayır, olamaz. Yaklaşma bana. Pis köpek balığı. Aa!
Ulan bir de beni tehdit ediyordu arkadaşlar, gördünüz mü? Ulan sen şuna bak ya. Bir de beni tehdit ediyordu. Neyse ki tralala tralala yedi onu. Neyse şimdi sıradaki kişiye geçelim diyeceğim de. Ulan senin elinde de füze var. Yoksa sen de mi beni tehdit edeceksin? Sakın beni tehdit etmeye kalkışma. Aynı sonun onlar gibi olur.
Ben de tehdit ediyorum lan. Ulan sen kimsin lan? Sen kimsin bana hesap sorabilirsin? Ona hesap sorabilirsin evet ama o güçsüzdü. Ama ben onun gibi güçsüz biri değilim. Seni öldürebilirim, anladın mı beni? Sakın bana hesap sorma. Şimdi gidiyorum buradan. Eğer gitmeme izin vermezsen öldürürüm seni.
Ulan kimsin lan sen? Bir de tehdit ediyor beni. Arkadaşlar bakalım tralala tralala ne yapacak ona?
Hayır gelme. Hayır. Keşke tehdit etmeseydim onu. Lütfen.
Bekle lütfen öldürme beni. Olamaz. Aa!
Gördünüz mü arkadaşlar? Beni eğer kim tehdit ederse onun sonu aynı ölüm olur. Neyse, şimdi sırada Bırbır Patapim var. Söyle bakalım Bırbır Patapim, dün gece neredeydin? Yoksa Bebek Sonic'i sen mi öldürdün?
Hayır, asla öyle bir şey yapmadım. Lütfen beni aşağıya atma. Ben öyle bir şey yapmadım. Dün gece şehirde değildim. Şehrin dışındaydım. Yani ormandaydım. Ben yapmadım. Gerçekten doğruyu söylüyorum.
Bir saniye arkadaşlar, Bırbır Patapim doğruyu söylüyor olabilir. Evet, Bırbır Patapim, tamam sana inanıyorum, sen yapmadın, tamam seni aşağıya atmayacağım. Şimdi sırada Tung Tung Sahur var arkadaşlar. Şunun tipine bakın, bir de elinde sopa var. Ulan Tung Tung Sahur, sen de beni tehdit etmeyeceksin değil mi? Elinde sopa var ya, şimdi sen dersin ulan sen kimsin beni tehdit ediyorsun, benim elimdeki sopayı görüyor musun falan filan dersin, beni tehdit edersin. Eğer tehdit etmeye çalışırsan aşağıya atarım seni, ona göre.
Hayır hayır, seni tehdit etmeyeceğim. Biz yapmadık. Biz Bırbır Patapim, Şempanzini Bananini. Biz ormandaydık. Arkandaki Bırbır Patapim, onun sağındaki de Şempanzini Bananini. Biz beraberdik yani biz yapmadık.
Tamam size inanıyorum. Size üçünüze de inanıyorum. Tamam. Sizi aşağı atmayacağım. O zaman geriye kalan son bir kişi kalıyor. Kurt adam. Yoksa sen mi yaptın lan? Evet, sen yapmış olabilirsin. Doğruyu söyle bana. Yoksa sen mi yaptın? Yoksa bebek Sonic'i sen mi öldürdün?
Evet ben öldürdüm. Var mı diyeceğim bir şey? Beni aşağıya atamazsın. Geldi. Asıl ben seni aşağıya atarım lan. Ulan sen dişlerimi görüyor musun? Ulan sen dişlerime bak hele. Ulan bana yanlış bir şey yaparsan dişlerimle senin o boğazını paramparça ederim, anladın mı?
Ulan bir de beni tehdit mi ediyorsun lan? Ulan gebertirim lan seni. Bebek Sonic'i sen öldürdün demek ki. Yanında da birisi daha vardı, o da şuradaydı. Senin sonun aynı onun gibi olacak, anladın mı? Şimdi seni aşağıya atacağım, hazır mısın?
Ulan aşağıya falan atamazsın lan beni. Ulan gel lan buraya. Ulan seni geberteceğim lan. Ulan bu dişlerimi görüyor musun? Seni onlarla geberteceğim. Gel buraya, kaçma. Kaçma, geberteceğim seni.
Ulan şuna bak lan. Lan polisler yardım etsenize bana. Ulan bekle lan sen. Ulan arkadaşlar tam da arkamdan geliyor, şuna bakın. Ulan gel lan sen, gel gel. Arkadaşlar onu şimdi tuzağa düşüreceğim. Hazır mısınız? Ulan düş lan düş. Evet düştü. Ne oldu lan? Birazdan tralala tralala seni gebertecek, haberin yok. Ulan baksana lan, hala gelmeye çalışıyor. Hala bana yaklaşmaya çalışıyor.
Gel buraya tralala tralala. Geberteceğim seni. Gel. Ha, vurmaya çalışıyorsun demek bana ha? Seni bu pençelerimle öldüreceğim. Gel, evet işte böyle. Hayır, hiçbir yere kaçma. Gel buraya. Gel. Geberteceğim seni. Demek kaçıyorsun ha? Ulan benden kaçabileceğini mi sandın? Gel buraya. Benden kaçamazsın. Aa hayır, bırak ayağımı. Aa ayağımı ısırma. Aa, aa.
Oha arkadaşlar, gördünüz mü? Kurt adam az kalsın Tralalero Tralala'yı öldürecekti. Ulan sen şuna bak ya. Neyse ki Tralalero Tralala öldürdü onu. Neyse arkadaşlar, Bebek Sonic'i öldüren kişiyi bulduk. Kurt adammış. Neyse ki onu Tralalero Tralala'nın yanına attık ve öldürdü onu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.